روضة المختار طه.
Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Fil senesinin Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesinde Sukulleyl adlı yerde doğdu. Babasının adı Abdullah, annesinin adı Amine'ydi. Onlar Müslümanlardı. Kendisi Arap olup Mekke'nin en şerefli kabilesi olan Kureyş kabilesine mensup idi. kırk yaşına geldiğinde Hira mağarasındayken Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle ona vahiy indirdi. Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilmiştir. O son peygamberdir. Ondan sonra peygamber gelmeyecektir. Allah yüce peygamberine güzel ahlak vermişti. Peygamberliğinden önce bile emin ve sıddık sıfatlarıyla meşhurdu. Peygamber Efendimiz'den hiçbir zaman kötü bir davranış görülmemiştir. O, insanların en adaletlisi, en şereflisi, en cömerti ve en güzeliydi. Küçüklere sevgiyle yaklaşırdı. İhtiyaç sahiplerine yardımda bulunurdu. Kalbi merhametle doluydu. Ona kötülükle yaklaşana dahi kötülükle karşılık vermezdi. Affediciydi. Peygamber Efendimiz en yüce ahlaka sahip, en faziletli peygamberdir. Kıyamette en büyük şefaatçi o olacaktır. Allah peygamberlerini apaçık mucizelerle teyit etmiş ve o mucizelere binlerce kişi şahit olmuştur. Bu mucizelerin en büyüğü Efendimiz'e vahiy ile bildirilen Kur'an-ı Kerim'dir. Rabbimiz Kur'an'ı değiştirilmekten korumuştur. Peygamber Efendimiz Muhammed aleyhisselam hicretin on birinci yılının Rabiül Evvel ayının on ikinci gününde vefat etmiştir.
فاقتفوا شرع محمد.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde mealen buyurdu ki, ümmetimin fesada uğradığı bir zamanda benim sünnetimi yani inancımı öğrenip müdafaa eden kimseye şehit ecrine benzer sevap vardır.
من سما قدرا
İşte rahmet peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öğrenilip müdafaa edildiği takdirde şehit ecrine benzer sevap kazanılacağını müjdelediği ehli sünnet akidesi. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Allah hiçbir şeye benzemez.
الخير الوفير.
Eş-Şura suresinin on birinci ayeti kerimesinin manası şöyledir. Allah hiçbir şeye benzemez.
كالدر ينثر عند رؤيا
Allah'a yaratılmışların sıfatları nispet edilemez.
يهوى محمد.
En-Nahl suresinin yetmiş dördüncü ayeti kerimesinin manası şöyledir. Allah'a yaratılmışların sıfatları nispet edilemez. O yerler, yönler, mekanlar yokken vardı. Yerleri, yönleri ve mekanları yarattıktan sonra yine mekansız olarak vardır. Dolayısıyla o arşın üzerinde değildir, göklerde de değildir, cihetlerden münezzehtir.
المقام في بقيع يا محمد.
Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdu ki,